Evet, kazanım 6, test 6 Türk tarihine ve güncel örneklerine yola çıkarak toplumsal hayatta kadına verilen değeri fark eder. Arkadaşlar Atatürk döneminde itibaren kadınlara çeşitli haklar verilmiş. Bu haklara kadınlara verilmesiyle birlikte toplumsal, siyasi ve ekonomik alanlarda kadınlara erkekler eşit hale gelmiş. Türk kadını özellikle siyasi hakları birçok Avrupa ülkesinde daha önce kazanmış. Kadınlar bu gelişmelerle siyasette daha etkin rol oynamaya başlamıştır. Buna göre kadınların siyasi hakları kazanması birlikte aşağıdakilerden hangisi Türk tarihinin ilk kadın başbakanı olarak görev yapmıştır? Türk tarihinin ilk kadın başbakanı arkadaşlar Tansu Çiller. Gül Esin ilk muhtardır arkadaşlar. Türkan Akyol ilk bakandır kadın olarak. A seçeneği sorumuzun doğru cevaptır. İkinci soru, Kadınlar Cumhuriyeti'nin ilan edilmesinin ardından çıkarılan Medeni Kanun'la sosyal, ekonomik, hukuki alanlarda önemli haklara kavuştular. Bunun ardından toplumsal hayatta katkıları artarak devam etti. Verilen açıklamaya göre Türk kadınları Medeni Kanun'la birlikte aşağıdaki haklardan hangisini elde ettiği söylenemez. Boşanma hakkı, mirastan eşit pay alma hakkı, resmi nikah sorumluluğu Medeni Kanun kapsamında ama seçme ve seçilme hakkı Medeni Kanun'dan sonradır arkadaşlar. Bunun için B seçeneği sorumuzun doğru cevaptır. Üçüncü soru, bu kanunla kapsamında kadınlara evlenme, boşanma, mirastan pay alma ve mahkemelerde tanıklık hakkı verilerek kadınlarla erkekler eşit hale geldi. Öğretmenin bu ifadesi arkadaşlar Medeni Kanun'la ilgilidir. Atatürk döneminde 1926 tarihinde çıkartılan bu kanunla kadınlara sosyal ekonomik alanda birçok hak verilmiştir ve kadınlar erkeklerle eşit hale geldiğinden B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru, ilk Türk devletlerinde Kaan'ın eşi olan Hatun, Kaan ülkede olmadığı zamanlarda yabancı elçileri kabul eder. Kurultay toplantılarına Kaan ile birlikte katılır ve Kaan'ın yanında otururdu. Buna göre ilk Türk devletlerinde durumlarından hangilerinin görüldüğü söylenebilir. Kadın erkek eşitliği söz konusudur. Yani kadınlarla erkekler eşit, baksana toplantılara falan katılıyor. Yabancı elçileri kabul ediyor. Bu durumda kadınların siyasi haklar verildiğini gösterir. Ve bu durumlarda demokrasinin geliştiğini gösterir. Demokrasi gelişmemiştir ifadesi yanlış olduğundan B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 5. soru, seçme ve seçilme hakkı, eğitimde yararlanma hakkı, mirastan eşit pay alma hakkı, boşanma hakkı. Türk kadınına verilen hakların hangisi diğerlerinden daha önce elde etmiştir? Arkadaşlar eğitimde yararlanma hakkı daha önce elde edilen bir hak olduğundan B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Seçme ve seçilme hakkı en son, en başta da eğitimde yararlanma hakkıdır. Bunun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 6. sorumuz, Türkiye Selçuklu Sultanı 2. Kılıç Arslan'ın kızı Gevher Nesibe'nin vasiyeti üzerine Kayseri'de Gevher Nesibe Darüşşifası yaptırılmış. Burası aynı zamanda bir tıp medresesi. Bu sağlık alanıyla ilgili. Diğer taraftan Osmanlı Padişahı 2. Selim'in annesi olan 3. Selim'in annesi olan Mihrişah Sultan da büyük bir hayırseverdi. İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde İmaret Aşevi, parasız su alınan çeşme, mektep eğitim alanıyla ilgili, türbe ve çeşmelerden oluşan yapının inşa edilmesine yol açmış. Arkadaşlar türbede din olduğu için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 1, 2, 3 olacak. 7. soru, aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kadınlara verilen siyasi haklardan biri değildir? Muhtarlık seçimlerine katılma hakkı, milletvekili seçimlerine katılma hakkı, belediye seçimlerine katılma hakkı siyasidir ama resmi nikah zorunluluğu hukuki ve toplumsal bir hak olduğundan C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.
8. sorumuz Atatürk döneminde kabul edilen medeni kanun ile birlikte kadınlara evlenme, boşanma, istediği işte çalışabilme, mirastan pay alma, mahkemede şahitlik gibi birçok hak verilmiş. Kadınların eğitim ve öğretimde yararlanması ise Osmanlı Devleti'nin son yıllarından başlayıp Atatürk döneminde artış göstermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kadınların eğitim düzeyinin arttırılmak istendiğine doğru. Zaten eğitim hakkını elde etmişler ve artarak devam ediyor. Toplumda kadınların etkinliğinin arttığına, yani burada sosyal haklar verdiği için kadınların etkinliği artmıştır. Kadınların erkeklerden daha etkin hale geldiğine hayır. Eşitsizlik söz konusu değil, erkeklerle eşit hale geliyorlar. Kadınların ekonomik özgürlük kazandığına, istediği işte çalışabilme hakkı ekonomik özgürlükle ilgili olduğu için de doğru. Ama kadınların erkeklerden daha etkin hale geldiği ya da erkeklerin kadınlardan daha etkin hale geldiği yanlış bir ifade olduğundan sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. 9. soru, Türk kadını 1930 yılında belediye seçimlerine katılma hakkı elde etmiş. 1933 yılında muhtar ve ihtiyar kuruluna seçme ve seçilme hakkı, 1934 yılında genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Bu durum kadınların aşağıdaki alanların hangisinde erkeklerle eşit hale geldiğine kanıt olarak gösterilebilir. Seçme ve seçilme hakkı siyasi bir haktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.